Sayın Genel Başkan Yardımcım, Türkiye Büyük Millet Meclisi İstanbul Komisyonu Başkanı, İl Başkanı, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, efendim, mahalle başkanlarımız, genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, il yönetimimiz, merkez ilçe yönetimimiz, hepinizi selam, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım, tabii bu şehir buluşmalarını biz çok önemsiyoruz. Şu anda sizinle beraber gelen heyet Adıyaman'ımızın bütün ilçelerine dağılmış durumdalar. Tabii merkez ilçemiz hem sayısal olarak hem siyasal olarak çok büyük önem atfediyor. Bu vesileyle sizi ağırlamaktan son derece memnunuz. Günün ilk saatlerinden beri istifade ediyoruz. İnşallah sizlerin burada olduğu süre boyunca şöyle bir planlama yaptı İl Başkanımız. Biz Adıyaman'ın temel olarak fotoğrafını çekmenizi istiyoruz. Yani esnaf ziyaretleriyle sabah basınla bir araya geldiniz. İnşallah STK toplantımız olacak. Teşkilattaki arkadaşlarımız da STK toplantısına bekliyoruz. Çünkü birçoğunun zaten STK'larda da görevi var. Eğer vakit kalırsa bir taziyelerimizi de gezmek istiyoruz. AK Parti olarak diğer siyasi partilerden farkımız biz sahadayız Sayın Başkanım. Ve fi sebilillah çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Bu ekip tabii sizi sabah dinledik. Birikimimizden istifade ettik. Allah razı olsun. Bunu tabii halka taşımak, vatandaşa ulaştırmak, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, mahalle başkanlarımızın,
Teşkilat burada, reisinin yanında. Teşkilat burada, reisinin yanında. Teşkilat burada, reisinin yanında.
Ben sözlerimi şöyle tamamlıyorum. Diğer siyasi partilerden farkımız, yani bunu yaşayan bir kardeşimiz olarak, bütün siyasi partilerin genel başkanları, genel merkezleri oluyor. Belki il başkanlıkları da oluyor. Hatta ilçe başkanlıkları da oluyor. Ama bir davayı, bir misyonu oturduğunuz yerin en uzak yerine taşıma başarısı AK Parti'nin başarısıdır. Parti milletin partisidir ve millet kendisi örgütlüyor, teşkilatlandırıyor. Bunun üstünde duruyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, inşallah bunu devam da ettireceğiz ve sizlerin talimatlarını vatandaşımızın yaşadığı en ucra yere götürmek için de gece gündüz gayret gösteriyoruz.